Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte serinin ikinci videosu geliyor. İkinci video geliyor. Direkt videoya geçelim, hiç uzatmayalım. Ee, öncelikle bir gündüz yapalım şu vakiti. Direkt yaptım Miraç. Şimdi şu kamerayı düzelteyim. Şimdi kamerayı düzenledim. Miraç şey diyor, doğma yerini değiştirelim, burası kötü.
Buraya koydum hemen. Buraya getireyim.
Nereye yaptım? Dur bakayım, ben bir öleyim.
Burası da yazıyor. Bak bunları.
Ben bir öleyim. Bence olta yapalım, biraz balık tutalım. İlk önce evle başlayalım. Evimizi bir yapalım. Aa, öyle değil, öyle değil. İlk defa ölmeyi çok istiyorum. Abo bu arkasından bana ne yaptı? Mesela ben bir öleyim. Üf, arkadaşlar ben direkt geliyorum. Arkadaşlar doğma yerini güzel bir şekilde bulduk. Burası tam denize doğru böyle. Hem başlangıç evi burada olacak, hem bir iyi evimiz de burada olacak. Hadi biz biraz odun toplayıp gelelim.
Bende var, bende var.
Miraç'ta varmış ev yapmak için. E o zaman sen bana ver, ben evi yapayım, sen git.
Tamam. Çok lazım sonra.
Maşallah maşallah. Tamam ben birazcık yapıp geleyim.
Tabii. Bir de senin en sevdiğin şeyler var bende.
Ne?
Senin en sevdiğin şey var bende.
En sevdiğim şey. Karpuz istemem ya. Kaç elmas? Oy altın altın yirmi yedi.
Ne nasıl?
Ben altın zırh yapalım mı?
Onun altın zırh, altın zırhı şimdi değil. Şey, Nether'a gidince altın zırh yaparız. Sen altın zırh değil, demir zırh, altın zırh falan alırız.
Sonra elmas zırh. Tamam o zaman.
Bir de yemek istiyor mu yemek?
Tamam o zaman ben biraz yemek ver. Ne verme verme verme. Oğlum verme, mantarım dolu. Ben birazcık evi döşeyip geleyim.
Bakalım.
Arkadaşlar bu arada küçük bir şey yapacağım. Bize yetsin yeter. Ne kadar? Şu an çok küçük ya biraz.
Ben biraz daha odun
Neden bu yeter oğlum, küçük bir şey yapacağım.
Hayır oğlum, ne için? Ben demir toplam.
Oğlum kömür toplayalım. O tam bu yeter. Bakalım bu yeter mi? Tamam bu yeter. Miraç bak. Bu, bu, bu yeter mi bozulmak?
Bir de başlattın mı?
Evet.
Ee, çok küçük bir rakam.
Tamamdır, biraz daha büyük.
Çok küçük bir ev.
Biraz daha büyük.
Oğlum
Ne?
şaka yaptım. <laughs> Çok küçük.
Tamam tamam. Böyle uzatacağım, denizin üstüne gelecek.
Ne?
Dur arkadaşlar yapıp geleyim.
Berkan. Berkan.
Çok küçük olmuş sanki. Ha?
Hı?
Küçük olmuş sanki. Arkadaşlar şimdi buralara bir iki çarpı yapacağım ben.
Berkan bu arada Tamam.
Birazcık kapattım. Şimdi arkadaşlar evimiz bitti bizim. Ee, şimdi şuraya götüreyim ben bir bu şeyi. Çalışma masasını. Evimiz bitti. Nereye koyayım bunu?
Fırın yağını koy.
Bunun yerine ben buraya koyacağım. Şimdi bir ben şu merdivenden iki tane yapayım diyeceğim de dört tane var lan. Neyse önemli değil.
Fırın abi.
<coughs> Başka da bir şey yok. Şimdi evi gezdirelim size. Sonra da bugünlük bu kadar yeter. Bugün sadece ev yapma videosuydu. Abi ikisi de buraya süs olsun.
Berkan evi bitirmedi ki daha.
Bugün sadece ev yapma videosuydu.
Berkan evin son dokunuşları benden.
Ne? Zarar. Oğlum tam onları ben koyacaktım ya. Ya var ya rezil etti. Ben bir şey giyeyim de sonra size evi göz, gezdirelim. Sonra da gezilecek bir yanı yok gerçi de. Ve evi böyle odalara böleriz. Şimdi burası böyle koskocaman yer.
Yani
Ben o çatı katını yaptım lan.
bir dakika. Yani koskocaman demeyelim de iki kişilik küçük bir ev. En başta da dedim. Değil mi Miraç? Çok küçük.
Yaptım lan iki merdiven.
Oğlum sanki büyük yaptık ya. İki kişilik yapacaktı da öbür sunucuda da öyle yanlışlıkla iki kişilik diye çok büyük yaptım.
Berkan. Ee, diğer üç kata çıkışı da göster.
Göstereyim hemen. Burada üst kata çıkışımız var. Yeni yapmış Miracımız.
Ya.
Miracı çok sevdik.
Abi.
İyi, buralara da büyü yeri falan yapacağız.
Evet, evet, yapacağız.
İkinci katı yapacağız geliştikçe.
Tarlayı buraya yaparız. Tarlayı buraya yaparız.
Geliştikçe iki, ikinci katı yapacağız da tarlayı dışarı yapacağız.
Ben koyunları, koyunları, koyunları buraya.
Tarlayı dışarı yapacağız. Koyunları falan.
Makaslarla onları kırpacağız böyle.
He, buraya tarla yaparız. Çiftlik. Tarla, çiftlik falan hepsi dışarıda oluyor.
Şurada zaten su var.
Evet.
Kova falan burada.
Evet.
Hiç gerek yok.
Buraya bak, tarlaya da şuradan bir yol yaparız. Buradan tarlaya da buradan gidilir.
Öyle bir şey değil.
Burada böyle güzel bir yolumuz var. Ben yaptım az önce gördüğünüz. Bu kadardı bizim evimiz arkadaşlar.
Bu arada çok uğraştım.
Sizlerin hepinizi çok seviyoruz. Evet, bu arada aşırı çok uğraştık.
Allah.
Ne diyoruz? Görüşürüz.
Allah.
Cerenimo. Lan. Lan ben burada hapis kaldım. Allah. Oh. Lan ne oluyor?
Sekiz.
Ben seni öldüreceğim lan yine. Oh! Hadi bakalım kim yenecek bu sefer.
Allah.
Arkadaşlar biliyorsunuz her videonun sonunda böyle yapıyoruz.
Allah.
Öldürdüm.
Öldürmedim oğlum.
Öldürdüm.
Kaçtım ben.
Ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Ben yendim. Arkadaşlar ben yendim. Ben yendim. Vallahi billahi ben yendim. Bu arada doğma yerinde doğma yerini evin içine ayarlıyoruz. O zaman gel yanıma, bitirişi de yapalım.
Beni, beni öldüremedi.
Gel.
Ben
Görü. Lan.
Sen beni yapmaya çalış.